Her şey çok egzantrik gerçekten ya. Tuğçe'nin dediği kadar varmış.
Bura nere böyle ya? Nereden bulmuş ki burayı?
Düğün var galiba. Mahalle düğünü.
İyi de gelinle damat nerede?
Ne yapmaya çalışıyor acaba bu Tuğçe yine?
Bir şey mi dedin?
Yo, öyle Tuğçe'yi göremedim de ona bakınıyordum.
Ay gelir şimdi. Buralardadır da biz kimin düğününe çağrıldık acaba?
Ha, sen kendine de koy. Oh. Evet. Tekrar hoş geldiniz. Hadi bakalım. Afiyet şeker olsun.
Her şey çok leziz görünüyor. Elinize sağlık.
Bu bir tür reçel mi? Yoksa zeytinyağı mı?
O bizim yöresel lezzetimizdir ya. Kim bunun içine şekeri bastı?
Çok güzel olmuş değil mi? Zeytinyağlı ama ben bol bol şeker koydum. Hem tat verir, ayrıca füzyon mutfağı. Afiyet olsun.
Ben bakarım.
Kankası. Hazır mısınız sürpriz için?
Değiliz.
Hazırsınız, hazırsınız. Ben görüyorum senin gözlerinde. Hadi gidelim, yürü.
Oğlum içeride misafirler var, gelemeyiz.
E oğlum onlar da gelsin. Lafa bak. Kim var hem? Herkesler gelsin. Afiyet olsun. E hadi ya siz de gelin. Sürpriz var. Böyle sürpriz kaçar mı? Asla kaçmaz. Yemeğiyle sonra devam edersiniz. Hatta beraber ederiz.
Olur, olur, olur. Bir bakalım, bir bakalım.
Hadi madem, bir bakalım neymiş o sürpriz. Anneciğim hadi. Hadi, hadi bakalım. Sonra devam ederiz. Gel anneciğim, gel. Hadi gel. Hadi, hadi gel kızım sen.
Yasemin, kim evleniyor kız?
Biz de bilmiyoruz ki.
Allah Allah, tanıdık olsa illaki haberimiz olurdu.
Baksana şunları, tanıdık gibiler mi? Geç geç otur sen de.
Annen çağırıyor anne. Sen kurabiye al gel hemen hadi.
Sürpriz! Nasıl? Beğendiniz mi?
Kim hazırladı bu sürprizi?
Söyleyemem sır ama hayırlı bir iş için olduğunu söyleyebilirim.
Sen ne zamandan beri sır tutmaya başladın kardeşim? Hı? Söyle bakayım.
Ben sadece aracıyım kardeşim. Sadece bunu söyleyebilirim.
Bir düğün alanı.
Gelin ve damat masası.
Tuğçe ve bizimkiler. Ne olacağını biliyoruz değil mi?
Alize, hadi buradan gidelim biz. Gel.
Merhaba. Türkiye'nin en çok takipçili influencerları, vloggerları ve fenomenleri. Bundan sonra uzunca süre konuşulacak partimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya hem yaza merhaba demeye geldik, hem de büyük bir sırrı ifşa etmeye geldik. Hazır mıyız? Hazırız. Duyamadım. Hazırız. O zaman hep beraber 5, 4, 3, 2
Ve 1.
Aa, ne yapıyor?
Bilirsiniz ki bir olay patlatılacaksa bu ancak benim tarafımdan patlatılabilir. Serkan bir gelir misin lütfen? Serkan hadi gel dedim. Hadi Serkan. Biz yani Serkan ve ben 22 Haziran 2023 tarihinde evlendik.
Serkan yani namı diğer tamirci benim kocam.